Arayalım sonra kabartacağız hanımefendi.
Ay kızım dur acıtma.
Kızım deme anneanne. Kafer hanım diyeceksin.
Çok şükür tenezzül edip aradın. Niye dönmedin? Ay bu Ankara'da ne var anlamıyorum. Bravo yani, sen arkadaşlarına gönül eğlendir. Ben burada nelerle cebelleşiyorum, haberin var mı senin? Ay kafa derimi yüzsünüz yeter.
Dolaştı biraz.
Birazmış. Baksana düğüm yaptınız. Ay bırakın artık, delireceğim. Fatma yetiş. Kuaförcülük falan bitti gitti, tamam hadi. Hadi.
Ne var gene, ne oldu? Niye yıkılıyor ortalık?
Üf, Fatma şunları al götür başımdan Allah aşkına.
Kızlar kaçmaya bakın siz. Hadi hadi.
Ay.
Şu bardakların, fincanların hepsini çatır çatır kırsam ne iyi olur.
Niye ceza aldın?
Ne kabahat işledin?
Kabahat falan yok kızlar. Hiçbir halt yok ortada. Ama ceza var.
Cezayı kim verdi?
Anneannem mi Fatma annem mi?
Fatma abla verdi.
O zaman suçu çok büyük. Ben sıkıldım Elif.
Hadi. Hadi.
Ceza seyretmeyeceğim. Hiç zevkli değil.
Ben seyredeceğim.
Fatma anne. Annem yok, Demir yok, Aslan dayım yok. Hiçbiri yok.
Ne olmuş? Herkes işinde gücünde.
Ben de seninle geleceğim.
Oo, iyi gel tamam gel.
Güzel kızım benim.
Tut bunu. Topladıklarımızı içine koyacağız.
Kırmızı başlıklı kız oldum.
Ha, oldun.
Merhaba. Ceylan evde mi acaba?
İçeri sorun, bilmiyorum.
Ceylan telefonunu açmayınca merak ettik de onun için gelmiştik.
Ceylan teyzem cezalı.
Cezalı mı? Neden?
Kızım.
Suçu büyük. Telefonunu anneannem aldı.
Allah Allah. Neyse biz Ceylan'ı görmek için içeri girelim bari.
Ha? Şimdi eksiğimiz tamamlandı.
Size kolay.
Fatma anne burada çok gelincik var.
Baktım ben. Buradakiler kartlaşmış. Başka yere gidelim.
Hiç de bile kart değil.
Asya?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Gel buraya.
Beni niye almadınız? Saklanıyor muydunuz burada? Ben sana küstüm. Bana haber vermeden annemle buraya geldin.
Plan yapmadık Asya'm. Tesadüfen karşılaştık.
Gelincik toplamaya mı geldiniz?
Toplayacaktık. Ama
Niye sepetiniz yok?
Bak sen şu yaramazlara Asya. Gelinciklerimizin üzerine yayılıvermişler. Sizin annenizin babanızın haberi var mı tarlada olduğunuzdan?
Fatma abla.
Kalkın hadi kalkın. Gel bunlara iyi bir ceza vereceğim Asya. Hiç merak etme. Bugünlük yeter. Yarın yine geliriz. Demir'e hoşça kal de gidiyoruz.
Gideceğiz mi?
Ya ne olacaktı?
Hani tekne, hani deniz?
Ne teknesi? Biz evimize gidiyoruz. Toz toprak içindesin, daha gezmek istiyorsun.
Biz önden giderken ya eksik kaçarsa?
Yok kızım yok. Annen işine gidecek. Nereye kaçacakmış?
Misafir geldi, hoş geldi. Asya Hanım buyurun buyurun.
Hep evcilik, hep evcilik.
Hep hayır hep hayır. Hiç benimle oynamıyorsun.
Geç Elif Hanımlarda bir çay iç. Biraz dinlen, sohbet et. Hadi.
Kek de yaptım.
Çok sert, hiç kabarmamış. Zafer amca gel oynayalım.
Olur mu canım? Ben çocuk muyum?
Olur olur. Ben mecbur oynuyorum, sen de gel.
Şöyle buyurmaz mısınız?
Nasılsın Merinos? Canımsın Asya. Böyle mi geçeceğiz?
Evet. <laughs>
Haydi bakalım.
İçiyormuş gibi yap.
Ne?
İçiyormuş gibi yap.
Ha. Vallahi çok güzel olmuş. Defne teyzen eve dönmüş. Nerede bakalım, bir çağırsana.
Yok evde, gelmedi daha.
Kekten de alın Zafer Bey. Kendi ellerimle yaptım.
Bunu mu?
Hı hı.
Senin ellerini yerim kız, Merinos.
Yemezseniz darılırım.
Vallahi bu da çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.